Kocama sigarayı bıraktırıyorum birinci gün.
Birinci gün.
Öncelikle sabah uyanır uyanmaz bütün sigara stoklarını topladım. Öyle bir stok yapmış ki her yerden sigara çıkıyor.
Abi çorap çekmecesinde de sigara.
Hepsini topladım ve çok gizli bir yere sakladım. İnanmıyorum, çekmecenin altında, halının altında bile sigara var. Ben bu kararı aldığımda aslında kocam istemedi ama ben ona destek olmak istiyorum. Bırakmasını çok istiyorum. Hemen sıkıldı bile, gitti biraz bilgisayarda takıldı. Ondan sonra ben canım kocama meyve hazırladım. Böyle sigarayı unutsun diye.
Ulan ya kocacığım bir oyuna başlasa çok fena olmaz mı?
Sizce kocam bırakabilecek mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Böyle meyvesini yedi. Sonra canı çok sıkıldı. Başı ağrımaya başladı. Dedi ben biraz uyuyacağım. Uyandıktan sonra baş ağrısı hala geçmedi. Ve gitti tavuklara saldırdı arkadaşlar.
Bu abi ne iş yapıyor acaba?
Gün sonunu merak ediyorsanız, ikinci günü merak ediyorsanız çabuk storylerimi izleyin. Story'de paylaşacağım çünkü diğer günleri. Kümesten bir tane tavuk getir dedi. Al bana güzel bir lahmacun yap. Ben de getirdiği o tavuktan güzel, acılı bir lahmacun yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Henüz birinci günümüz tamamlanmadı. Dediğim gibi gün sonunu ve diğer günleri story'den paylaşacağım. Hepinizi storylerime bekliyorum. Umarım canım kocam başarır. Ben başaracağına inanıyorum arkadaşlar. Bolcana isot koydum arkadaşlar. Şimdi ben bu lahmacunu fırına götürüyorum. Siz de çabuk storylerime. Kocama sigarayı bıraktırıyorum.